Yazık değil mi?
Hançer.
Dizimiz.
Elveda Hançer. Paketi açmana gerek kalmadı.
Yok iyiyim. Yok bir şey.
Emin misin?
Evet eminim.
Merhaba sevgili dostlar. Eğer duygularla dolu, ihanetlerle örülü ve sırlarla dolu bir hikayeye hazırsanız bizi izlemeye devam edin. Çünkü bu haftaki analizimiz sizi adeta nefessiz bırakacak. Hadi Gelin dizisinin karmaşık ilişkiler, yalanlar ve yüzleşmelerle dolu hikayesine bir göz atalım. İlk olarak Hançer ile başlıyoruz. O, sessizlikle her şeyi Cihan'a anlatma isteği arasında sıkışmış durumda. Amcanın bilgece sözleri, Allah ne dilerse o olur, aklından çıkmıyor. Ancak Beyza'nın bebeğini korumak için yaptığı bu sessizlik şimdiye kadar çok fazla zarara neden oldu. Gerçeğin artık ortaya çıkmasının vakti gelmedi mi? Bu arada Beyza hain oyunlarına devam ediyor ve Cihan'dan bir ikinci çocuk hayali kuruyor. Hem şok edici hem de çaresizce bir hamle. Beyza'nın gerçekleri bildiği halde Cihan'a ikinci bebeklerinin kız olup olmayacağını sorması inanılmaz. Cihan'ın cevabı mı? Kararlı ve sert bir asla. Beyza'nın özenle kurduğu hayaller herkesin önünde yerle bir oldu ve onu hem küçük düşürdü hem de maskesini düşürdü. Ama hemen kutlama yapmayın. Beyza'nın manipülatif aklı sınır tanımıyor. Bu utancı Hançer'e yükleyip ondan intikam mı alacak? Yoksa Cihan'ın onun oyunlarını fark etmesi Beyza'nın kaos yaratma planlarını alt üst mü edecek? Sinem ve Melih arasındaki karmaşık hikayeyi de unutmayalım. Melih'in Hançer'e olan sadakati, Sinem'e olan sevgisiyle çatışıyor ve bu gerginlik Hançer'in konuşmalarını duyduğunda daha da artıyor. Bu durum Hançer'in kendi mutluluğunu önceliklendirmesi ve karnındaki bebekle ilgili gerçeği Cihan'a itiraf etmesi için bir dönüm noktası olabilir mi? Ve işte Yonca'nın hikayesindeki elektrikli gelişme, kelimenin tam anlamıyla. Elektrik sorununu kendi başına çözmeye çalışırken Yonca tehlikeli bir durumla karşı karşıya kalıyor. Bu trajik olay Beyza'nın suç ortağının sonu mu olacak? Eğer öyleyse Beyza bu krizin sonuçlarıyla tek başına nasıl başa çıkacak? Son olarak tüm bu fırtınanın ortasında kalan Cihan'a geliyoruz. Beyza'ya karşı zekice hamleleri izlemek keyif verici. Ama onun yalanlarına ve manipülasyonlarına karşı kesin bir adım atmaması herkesi sinirlendiriyor. Hepimiz bu kaosun Beyza'nın önceki hamilelik yalanlarından kaynaklandığını biliyoruz. Bu yalanlar Cihan ve Hançer'in mutluluğunu bozdu. Cihan'ın hayatını ve mutluluğunu geri kazanma zamanı gelmedi mi?
Arkadaşlar, bu dizideki dram, gerilim ve sırların eşi, benzeri yok. Eğer bizim kadar heyecanlıysanız ve Beyza'nın hak ettiğini almasını istiyorsanız, beğen butonuna basmayı ve yorumlara Hançer ve Cihan aşkı için bir sürü kalp emojisi bırakmayı unutmayın. Gelin dizisindeki doğruluk ve adalet için ne kadar kararlı olduğumuzu herkese gösterelim. Beğeni ve yorumlarınız bu hikayenin bizim kadar tutkulu olan daha fazla insana ulaşması için en iyi yol. Bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve daha fazla sır, sürpriz ve analiz için bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın.